Bismillahirrahmanirrahim. Mübhematul Kur'an. Kur'an'ın mübhemleri. El ibhamu terkü tasrihi bil ismi. Tabi ismi açıkla, açıklamamaktır ibham. Şimdi misallardan gelecek.
Evet.
Vakat i'tene selefu bi keşfi zâlike ketîren. Tabi selef bunu ortaya çıkartmaya çok şey etmiş, önem vermişler. İtina etmişler, yani itina göstermişler, önem vermişler. Mesela fe'an İkremete, İkreme kâle demiş, talabtüllezî herece min beyti muhaciren ilallahi ve Resulü. Kur'an diyor ya, yani Allah'a ve Resulüne hicret ederek evinden çıkan kişiyi aradım.
Evet.
Tüm edrekel mevtu, yani Allah'a ve Resulullah'a hicret ederek çıkmış ve sonra ölüm ona geldiği kişiyi aradım. Yani kimdir acaba? Anlaşıldı mı?
Evet. Evet.
Kur'an'da söylüyor bunu, bu kimdir? Aradım. Erba aşrete senede. On dört sene.
Dört tane.
E,
Sonra bulmuş mu seni?
demek ki bu, <laughs> demek bulsaydık söyleyecekti, söylemediğine göre de bulamamış. Ata demiş ve Damir ibn Habib.
Mukale
İbn Abbas demiş ve Damir ibn Habib'dir. Demek ki bulmuştu. Vel ibhami fil Kur'an esbabın. Bu da biraz fazlaymış yani. Ha, iyi de ama bu on, on dört sene. Vel ibhami fil Kur'an esbabın. Tabi bunlar işleri buydu yani. O zaman şeyi oydu. Yani ilmi çalışmalar bunlardı.
ama başka bir şey yok.
Bir de Kur'an'la ilgiliydi zaten.
Evet. Hadis bir şey yok.
Hadis vardı. Yoktu değil ama yani, yani kur, kur, ilim şeydi.
Yani ilim olarak.
Hadis ve ayetti. Vel ibhami fil Kur'an esbabın. Tabi Kur'an'daki ibham için sebepler var, nedenler var. Evveluha mesela sebeplerden birisi ilki diyor. El istigna'u bi beyanihi fi mevdi'in ahir. Başka bir yerde açıklandığı için onunla yetinmiş. Tamam mı? El Kur'an yüfessiru ba'duhu ba'da.
Evet.
Ke kavlihi sıratallezine en'amte aleyhim. İhdina sıratal müstakim Fatiha'da hep dua etmiyor muyuz?
Evet. Evet.
Bizi doğru yola ilet. Ki doğru yol kimlerin yolu? Sıratallezine en'amte aleyhim. Onlar nimet ettiğin kişilerin yolu demiyor. Sıratel enbiya, sıratel evliya, sıratel e, demiyor onu. Öyle değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Sıddıkîn, sıratel şüheda, sıratel sahan demiyor. Açıkça açıklamamış.
Evet. Evet.
Niye? Çünkü feynehum beyyen fi kavlihi ma'allezine en'amte aleyhim mine nebiyyine ve sıddîkîne ve şühedâi ve salihin.
Nasıl?
Anlaşıldı mı?
Evet.
Ha demek ki onlar nimet, kime nimet etmiş Allah Celle Celaluhu? Peygamberler, sıddıklar, yani çok doğru olan kişiler, şehitler, salihler. E biz de Fatiha'da sıratellezîne en'amte aleyhim aslında bunların yolunu kastediyoruz. Mefhum?
Evet.
Ethani ikincisi en yeteayyene liiştiharihi. Yani meşhur olduğu için İbham getirilmiş.
İbham
Ke kavli kulna ya Adem uskun ente ve zucukel cennete.
Yani.
Anlaşıldı mı? Yani biliniyor zaten.
Biliniyor. Niye? Ve lem yekul Havva li'enne leyse lehu gayruha. Zaten o, o da oydu.
Evet.
He? Ve halaka minha zevcehu. Öyle değil zaten ayette o Hazreti Adem'den o, onu yaratmış. Mefhum? El-thalis, üçüncüsü kastu setri aleyhi, yani gizliyor Allah Celle Celaluhu.
Evet.
Liyekune ebleğe min istihtafihi. Tamam. Liyekune ebleğe min istihta, yani onu onun onun şey etmesi, onu çek, çekmesi, onu şeye şeye etmesi daha daha mübalağalı olsun diye. Nahu ve minen nasi men yu'cibuke kavluhu fil hayati dünya. Bak. Demiyor ki. Anlaşıldı mı?
Evet.
Ve minen nasi men yu'cibuke kavluhu fil hayati dünya el aye. Kimdir bu? Huvel Ahnes bin Şureyk. Ve kad esleme ba'du ve haseyse bak. Yani o zaman kötüydü demek ki.
Evet.
Öyle değil mi? Yani kasu seti aleykune eblağ, yani onu sonra İslam'a çekmek, İslam'a meyil ettirmesi kolay olsun diye.
Evet. Evet.
Anlaşıldı mı? He?
Evet.
Yani şimdi el, eş, açık şey edilse, söylense o kişi belki daha da uzaklaşır. Yani hikmet bunu ister gerçek şey olarak.
Evet.
Yani bizim için Allah zaten biliyordu geleceği, belki onun için de zaten ifşa etmedi.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Ama mesela bizim için örnek budur. Biz bilemeyiz ki bu iyi olacak, kötü olacak. Ama hemen onu şey etmemek lazım. Rencide etmemek lazım bir kişiyi.
Evet.
Çünkü belki onu çekersin doğru, yani mesela yanlış bir yoldadır. Belki o öyle öyle rencide etmezsen belki daha kolay onu doğru yola getirirsin.
Evet.
Mefhum? Mefhum?
Evet.
Ve minen nas me yu'cibuke kavlu fil hayat. Yani bazı insanlar dünya hayatında onun sözü senin hoşuna gider. Beğenirsin. O ahirette velhasıl devam ediyor. Ama ezber değiliz. Mefhum?
Evet.
Dedik vel Ahnes bin Şureyk ve kad eslem ba'du bak ve hasun İslamuhu. Onun için mesela rencide edilmemiş. Mefhum?
Evet. Evet.
El-rabi en la yekune fi ta'yinihi kebiru faideti. Yani fazla bir fayda yok.
Açıklamasına fazla
Yani bazı şeyler olur mesela mesela sürikal meta'u dediğin zaman. Kim diye hemşe diyeyim bu?
Yok sizin.
Sürikal meta'u. Yani orada kim çaldığı önemli değilse sürikal meta'u denilir.
Çalınmıyor. Önemli.
Nahu ev kellezî merra ala kariyetin. Önemli olan oradaki olayı söylemek. Öyle değil mi?
Evet. Sizin.
Burada o, o kim geçmiş bilinse bilinmese çok fazla önemli değil. Ves'elhum anil kariyeti. Onlara sor. Onların kim olmaları önemli değildir. O kariyetin başına gelenler önemli.
Evet.
Mefhum?
Evet.
El hamis et-tenbihu alel umum. Bazen umum içindir. Ve ennehu gayru hasi. Bi hilâfi me lev uyine. Mesela tayin edilse belki sadece bu kas edilir.
Evet.
Burada bak bu geneldir. Nahu ve men yahruc min beyti muhaciren. Kim olursa birisine has. Mesela isim burada söylense belki ne zannedilir? Sadece bu ona hastır.
Ona kalsın.
Es-sadis ta'zimuhu bil vasfil kamil dunel ismi. Mesela tam bir vasıfla onu tazim ediyorsun, isimle değil. Nahu ve la ye'teli ulul fadli. Bak bu fazilet sahibidir ha. Ulul fadli diyorlar Hazreti Ebubekir kastetmiş bununla.
Evet.
Yani yemin etmesin ulul fadli minkum ve saati en yu'tu ulul kurba en la yu'tu ev en yu'tu.
Evet.
İki manada yapılabilir ye'teliye göre. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani ye'teli yemin etmesin ala en la yu'tu. O zaman vermemek üzere. Eğer taksirat yapmasın, yani geri durmasın fi en yu'tu. Vermekten geri durmaz. O zaman la'ya gerek yok.
Evet.
Yani iki mana veriliyor.
Yeteli yeltenmek manasında değil mi Seyda?
Sonuçta
Yoksa yemin etmesinin manasında?
iki manası var bu. Dedim ya yemin ve o zaman ve la yetelul fadli minkum ve saati ala en la yu'tu takdir edilir.
Evet Seyda.
Vermemek üzere yemin etmesinler. Eğer ondan değil şeyden yani yani ve la, la yukassiru anlamında da kullanılır. O zaman yani fi en yu'tu. O da fa takdir edilir ve lama gerek, la gerek yok.
Evet. Evet.
Yani vermekten geri durmasın anlamında. Mefhum?
Evet Seyda.
Ben başka bir şey biliyorsan onu bilmem, onu bilmem. İbn Hişam bu iki manayı veriyor. Tamam.
Tamam Seyda.
Bence sen manan problemlidir. Mefhum? Sen ne diyordun?
Yeltenmek.
Yeltenme ne diyor?
Yani yapmaya istemek. Tam yapacakken durması. Yani yeltenmek. Kalkmaya yeltendim ama kalkmadım.
Yok sen herhalde Arapça ile Türkçeyi <laughs> birbirine mukayese ediyorsun. Evet. İbn Hişam bu iki söylediğim iki manayı veriyor. Şarkı'da var bu. He?
Evet Seyda var.
Ulu, ulu üzerine konuşuyor. Ulu rafası ve evladı diyor ya.
Evet Seyda.
Ya da en yu'tu. Allah alem ulu velhasıl bakarsın. Şimdi e, ulu bak ulu fadli demiş. İsmi söylememiş. Yani bak fazilet sahibidir. Vellezî câ'a bis-sıdkı ve saddaka bihi. Doğruluğu getiren. Demek ki vasfı, vasfını söylemiş. He? Ve sıdkı tasdik eden.
Evet Seyda.
Sıdık zaten doğruluk, doğruluk da vahiydir.
Evet.
O, onu tasdik eden. İz yekulu li sahibihi. Sahibi. Hani kimin arkadaşı?
Arkadaş.
Resulullah'ın arkadaşıdır. He?
Evet.
La tahzen innallaha ma'ana. Yani Hazreti Ebubekir Resulullah'ın arkadaşı. Hmm. Vel muradu as-sıddık fil kul hepsinde. Vel fadl de câ bis-sıdkı ee, evet. İz yekulu sahibi üçünde odur. Mefhum?
Evet Seyda.
O zaman vahiy getirdi manasında değildir. Yani doğruluğu getirdi. Yani doğruluğu, doğruluğu için örnek oldu. Tamam.
Evet Seyda.
Es-sabi' tahkiruhu bil vasfi en-nakıs. Bazen de ona ihtiyaç olur. Onu şey ediyorsun, tahkir ediyorsun, alçaltıyorsun. Yani onun öyle eksiği ifade eden bir vasıfla. Nahu inne şaniyeke huvel ebter. Senden buğz eden inne mubghideke huvel ebter.
Onu kes.
Aslında o, o şeydir, soyu kesiktir. Çünkü o çocuk olsa bile işe yaramaz ki, o cehenneme gidecek. Ama sen bir ümmet sen arkada kalacak.
Evet.
He?
Evet.
bin dört yüz sene geçmiş halen minarelerin üzerinde ismi okunuyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve merca'u ilmül mübhemat en naklul mahad.
Sadece ne?
Peygamberin peygamberliğine kanıt olarak bu yeterlidir bence. He? Bütün dünyada bin dört yüz sene üzerine geçmiş, ona tabi olanlar hiçbirisi onun bir şeyini eleştiremiyor. He? Ona inanan.
Evet.
Ama in, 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 yani tanıyarak iniyor, inanan tabii. He, ama birisi kandırsa işte öyle Resulullah'a öyle bir şey nispetse yalandan, ondan dolayı Resulullah nasıl buraya yapar derse o ayrı bir şey.
Evet. Evet.
Ama normalde Resulullah'ı tanıyan, tanıyan yani böyle bir kabul olamaz. Normal bir insana kabiliyetinden dolayı, aklından dolayı, öyle beceri, becerilerinden dolayı olamaz. Mümkün değildir. He?
Evet. Evet.
Mao, Lenin, Stalin bunlar da inkılap yaptılar dediler ya, büyük bir inkılap yaptı. Bir kaç sene geçmedi millet onların şeylerini, heykellerini yerlerde sürüyorlar, sürüyorlardı.
Heykellerini
Ha ben ben hatırlıyorum. Yani millet nefret ediyor onlardan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem değil ki ondan bahsetmem bile.
ve şeylerin altını üstüne tam bir ters yapmış ama yine hiçbir şey söylememiş.
Ve merci'u ilmil mübhemat hulase yani odur. Yani yeterlidir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Zaten onu tanıyan bilir. Ve merci'u ilmil mübhemat en naklul mahad. Tabi bu mübhem, mübhemlerin bilgisi yani kaynağı nakildir. Nakildir yani yoksa bu şey değil, bu içtihatla bir ilgisi yok. Ve la mecal rayfi ve lel içtihat. Mecal yani şey görüş ve içtihadın alanı değildir. Mefhum?
Evet. Evet.
Şimdi kast edilmiş. Birisi kast edilmiş. O ancak nakle bilinir. Nereye geldik?
El icazu vel itnabu.
Şimdi icaz itnab bu da belagatin çeşitleridir. İcaz onun karşılığında karşısında ihtisar var. İhtisar. İtnabın karşısında tatvil var. Yani beliğ olabilmesi için mucez. Lafz azdır, manayı tam ifade ediyor. Ama lafz az, lafz azsa manayı da ifade etmiyorsa bu ihtisardır. Bu şey, şey değildir.
Evet.
Mesela itnab uzatmaktır ama bir şeyden dolayıdır. Bir şeyi vardır.
Evet.
Bir gerekçesi vardır. Eğer gerekçesi yoksa tatvildir. Belagat, belagat beliğ değildir.
Evet.
İkisi arası müsavattır. Mefhum?
Evet.
İcaz, itnab, müsavat aslında. E zaten müsavat ikisinin arası olduğu için sadece onları söylemiş. El belagatu hiyel icaz vel itnab. Qile ve qile kema ennehu yecibu alel belighi fi mazanil icmali en yucmile ve yucize. Denilmiş ki nasıl ki beligh kişi üzerine gereklidir. Fi mazanil icmal, icmal makamında.
İlma, ic, ic, il, evet yani il, ic, icmal makamında, icmal yerinde.
İcmalen söylediği şey. Evet.
Ne vaciptir ona? Ennehu yecibu aleyhi ve en mazetinde yecibu faalidir. Ne vaciptir? En yücmile ve yücmile.
En yücmel.
Mesela makam icmalda icmal etmesi vaciptir. Yani makam kısaltmayı istiyorsa, icazı istiyorsa icaz edecek.
Evet.
Öyle, öylece, fekedalike öylece el vacibu aleyhi fi muvarid tafsil. Tafsil yerinde de onun üzerine vaciptir. En yufassile ve yuşbi'a. Tafsil edecek, açıklayacak ve doyuracak.
Evet.
Mefhum? Ve minel icazi kavlu teala icazandır. Ve ahrace minha ma'aha ve mer'aha. Yerden suyunu da otu da otu, otu da çıkartmıştır. Öyle değil mi?
Evet.
Bak delle bihaten kelimete ale cemi'i ma ahracehu minel ardi. Öyle değil mi? Dellet etmişti bu iki ayetle ala cemii ma Allah'ın yerden çıkarttığı her şey.
Evet.
Kuten ve meta'an lil enam, öyle değil mi? Yani öyle azık, az, azık bir azık ya da e, insanlar ve meta temettü için insanlar minel uşbi ve şeceri vel habbi ve semeri vel asfi vel hatabi vel libasi vel nari vel milhi, bütün bunlar.
Evet. Evet.
Uşb ya ot gibi, şecer biraz öyle yükselen otlara da denilir, normal ağaçlara da denilir. Hab yani tane, buğday buğday gibi, semer öyle değil mi?
Evet. Evet.
Meyve gibi, asıf, tel asfi, o yine şeyin çeşididir söyle, e, yapraklar. Vel hatab mesela odun, vel libas elbise, vel nar ateş, vel mehtu, bunlar yerde çıkmıyor mu?
Evet.
Yani dağ, dağ e, tuzu yok mu?
Evet.
Dağ tuzu, dağ, dağdan çıkan tuz var.
Evet.
Sadece denizden çıkmıyor ki.
Evet.
Sadece su, sudan çıkmıyor mu? Dağdan da çıkan. Bak li'enne nare minel idan yani birisi dese e, yani bu nasıl şey oluyor? Yani e, ateş nasıl çıkıyor falan. Dedi ateş şeylerden çıkar. Ud, ud, udun çoğuludur.
Uzun.
Ud yani değnek şey gibi.
Evet.
Hatat gibi yani. Vel mihmel ma, o da sudan çıkıyor. O sadece sudan çıkmıyor. Sudan çıkıyor, şeyden de çıkıyor. Söyle.
Dağdan.
Dağdan da çıkıyor. Ve kavli Teala ve fiha ma teştehihil enfus ve telezzul a'yun. Bak. Cennette ne var? Nefslerin arzuladığı. He?
Evet.
Gözlerin hoşlandığı. E zaten hepsi altına girmiyor mu?
Evet.
Yani nefs hoşlanacak ya gözün hoşuna gidecek.
Evet.
He? Faydalanacak, göz faydalanacak. Dolayısıyla yani ne kadar söylense bütün bu, bu hepsini kapsar yine. Mefhum?
Evet.
Kâle ba'duhum cema'a bihateyn lafzateyn ma lev ictema'al halku. Bak bazıları demiştir bazı alimler. Cema'a Allah cem etmiş bihateyn lafzateyn bu iki kelimeyle. Ma teştehihel enfus ve telezzul ayun. Neyi cem etmiş? Ma lev ictema'al halku kulluhum. Eğer bütün insanlar toplansalar ala vasfı ma ala vasfı ma fiha ala tafsil lem yahrucu anhu. Anlaşıldı mı? Yani ala vasfı ma fiha ala tafsil. Yani içindeki yani tafsil edelim. Bunları açıklayalım nedir diye.
Evet.
Hepsi toplansalar ve açıklamaya çalışsalar lem yahrucu anhu. Bunların dışına çıkamaz.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Hmm, yani evet. Yani ala ala vasfi ma fil cenneti ala tafsilha. Fiha cennete yani lafzateyn değil. Lev ijtema'al halku kulluhum ala vasfi ma fil cenneti ala tafsil. Yani deseler hadi tafsil yapalım.
Evet.
Bunların dışına çıkamazlar. Yani ya teştehil enfüstür söyleyecekleri şey ya da telezzü el a'yündür. Mefhum?
Evet.
Ve min emsiletil itnabi, itnab tabi bu şeydi, icazı. İtnaba misal kavlu Teala inne fi halqis semavati vel ard ve ihtilafil leyli ven nehar devam ediyor ediyor ayatin ul elbab.
Evet.
El ayete temmil ayete. Atnabe fiha eblaga itnab. Güzel güzel itnab yapmıştır. Niye? Likevnil hitab ma'a thakaleyn. Çünkü kitap, hitap inslar, ins ve cinlerledir. İnsanlar ve cinlerle. Ve fi kulli asrin ve hin ve her zaman içindir. Lil alimi minhu vel cahil. Bilenleri içindir, bilmeyenler içindir. Vel muvafık minhu vel muvafık minhu vel münafık. Onlardan muvafık olan, inanan, bir de münafıklık yapan. Hepsini kapsar şeydir. Onun için buna neye ihtiyaç var? Uzatmaya ihtiyaç var.
Evet.
Öyle değil mi? Ve kavl ellezine yahmilune arşe ve men havlehu yusebbihune bihamdi rabbihim ve yu'minune bihi. Bak. Zaten tesbih eden zaten bir de ellezine yahmilune arşe. Arşı sırtlayanlar yani yüklenenler.
Evet.
Ve men havlehu ve arşın etrafındakini. Öyle değil mi?
Evet.
Yusebbihune bihamdi rabbihim, Rablerini Rablerine hamd ederek tesbih ediyorlar. Ve yu'minune bihi, ona iman ediyor. Fekavle yu'minune bihi itnab. Niye? Li'enne imana imana hameletil arş zaten ma'lumun. Ve arşı taşıyanların imanı zaten biliniyor.
Evet.
Ve hassenehu izharu şerefil imani tergiben fihi. Anlaşıldı mı? Ve hasenehu ya da ve husnuhu güzelliği nedir? İzharu şerefil iman, iman şerefini ortaya çıkartmak, tergiben fi, imanda teşvik kıl. Bak bunlar Allah'ın melekleridir. Onlar da mümindir. Ha, siz de iman edin. Bak iman öyle değerli bir şeydir.
Evet.
Yoksa zaten bunların mümin olduğu herkes biliyordu. Mefhum?
Evet.
O zaman ve hasenehu de diyebiliriz. Ve hasenehu izharu şerefil iman, onu o güzelleştirmiş. Tergiben fi, tergiben fil iman. Ya ve husnuhu güzelliği nedir? Bu da budur.
Evet.
Hasenehu sanki daha bana uygun geldi. Ve kad yetil itnabu litefsir. Bazen tefsir için de itnab gelir. O da ihtiyaç var. Ne değil mi?
Evet.
Kâle ehlül beyan ve huve en yekûne fil kelâmi lebsun ve hafa. Kelamda karışıklık var. Gizlilik var. Feyu'ta bimâ yuzilü ve bir şey getirir, o, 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 o gizliliği, o karışıklığı, karışıklığı giderecek bir şey getirilir.
Evet.
Onu tefsir edecek, giderecek. Ve min emsileti innel insane hulika halu'a. İnsan aceleci olarak yaratılmıştır.
Helu'an manası nedir? Biraz gizli.
Evet.
Açıklıyor. Yani izâ messe izâ messehu şerru cezu'a. Bir kötülük başına geldi mi feryat eder. Yıkılır. Anlaşıldı mı?
Evet.
Üzülür. Ve izâ messehul hayru, ona hayır geldiği zaman da menu'an. Vermez yani mal, mülk Allah ona verdiği zaman da tutar, vermez. Anlaşıldı mı?
Evet.
Demek helu nedir? Odur. Mefhum?
Evet.
Kavlu izâ messehu tefsirül helu. Kama kâle Ebu'l Aliye ve gayru öyle demişler. Mefhum?
Evet.
Şimdi başlık ne?
El-emsâlu fil Kur'an.
<clears throat> Kur'an'daki meseleler çok mu?
Ya bu biraz fazla. Yani bir, bir buçuk sayfa falan.
Diğeri kalan
Ee, El-Kasimu fil Kur'an. Bu da bir sayfa falan.
ondan
El-Cedelu fil Kur'an var.
kaç dakika oldu takriben?
Vücudu ve Nazar. on iki dakika, on üç dakika falan.
El emsalu fil Kur'an. Biraz gidelim o zaman. Kur'an'daki meseleler. Mefhum?
Evet.
Kâle Teala ve lekad darabna linnâsi fi hâzel Kur'âni min mesel. Biz insanlar için bu Kur'an'da misalları açıkladık. Darabna beyyenna. Darabna linnâsi bimana beyyenna linnâsi.
Evet.
Leallehum yetezekkerun. Umulur ki ibret alırlar, tezekkür ederler, anlamaya çalışırlar.
Evet.
Mefhum? Ve kâle Teala tilkel emsâlu nadribuhâ linnâs. İşte bu misallar insanlara açıklıyoruz. Ve mâ yaqiluhâ illel âlimun. Onları ancak kimler anlar?
Alim.
Alimler anlar. Akıl eder yani anlar. An Ebi Hüreyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem innel Kur'ane nezel ala hamseti evcuh. Kur'an beş vecih üzerine inmiş diyor. Helal, haram, muhkem, müteşabih, emsal. Bak emsal da var içinde.
Evet.
Fe'amelu bil helal. Helalla amel edin. Ve eştenibul haram. Haramdan sakının. Vetba'u el muhkem. Muhkeme tabi olun. Ve amilul müteşabih. Müteşabihte iman edin yeter. Yani şey etmeyin. İlla ki manası nedir? Üzerinde durmayın. Ve a'tebiru bil emsal.
Evet.
Misal, meselelerde de, hikayelerden de ibret alın. O kısalardan ibret alın. Mefhum?
Evet.
Mesela bir mesele anlatılıyor. O, onu yapanların başına bir şey bu geldi, şu geldi. Ondan ibret alacaksın. Mefhum?
Evet.
Vel emsalu tasavvurul maani bi suretil eşhas. Bak. Meseleler nedir? Manaları öyle kişiler şeklinde düşünmek. لِأَنَّا أَثْبَتُ fil ezhan. Çünkü zihinde daha iyileşir, yerleşir. İsti'ane zihni fiyâ bil havas. Çünkü zihin <clears throat> orada somut şeylerle de havas yani öyle duyu organlarla hissedilecek.
Hisseder.
Yani somut şeylerle de den de faydalanır o zaman. Mefhum? Ve mithâme kânel garadu minel meseli kânel teşbihel hafi bil celi.
Evet.
Bak bundan dolayı mesele meseleden amaç nedir? Hafiyi yani gizli olanı celile, celiye benzetilir. Açık olana benzetilir.
Evet.
Vel gâbil müşahede. Mesela gayb olan bir şey hazır olan bir şeye benzetilir.
Evet.
Ve te'ti emsal Kur'an müştemilete ala beyani bi tefavutil ecr. Ve alel medhi ve zemmi. Evet. Ve te'ti gelir emsal Kur'an Kur'an meseleleri müştemileten şam, yani kapsar ala beyani beyani bi tefavutil ecr. Mesela ecrin, mükafatın Farklılığı onu açıklar bazen. Ve al methi ve zem onlar için gelir. Ve ala sevabi vel ikab mesela e, mükafat ya da ceza. Ve ala tefhimil emri ve ev tahkirihi bir şeyin e, e, bir durumun büyük olması ya da hakir olması. Azim ya da tahkir.
Evet.
Ve ala tahkiki emrin ev iptali bir şeyi gerçekleştirmek ya da iptal etmek. Kâle Teala ve darabna lekumul emsal. Biz size meseleleri de verdik. Şimdi bütün bu faydalar var içinde.
Evet.
Femtenne aleyna bidâlike. Bunu Allah bize net ediyor. Lima tadammenetu minel fevat içerdiği faydalardan dolayıdır. Mefhum?
Evet.
Ve kad sannefe ba'duhum fil mukareneti beynel emsal şai'a ve ma verede minha fil Kur'an-ı Kerim ke kavlihim. Ve kad sannefe bazıları ya, kitap yazmışlar. Bazı bazı alimler fil mukareneti mukayese yapmışlar. Mukayese. Beynel emsal şai'a Arap dilinde öyle yaygın olan misallar ve ma verede minha fil Kur'an-ı Kerim ve Kur'an'da gelenler. Mefhum?
Evet.
Ke kavlihim leysel haberu kel iyan. Fi kavli Teala evelem tu'min kâle bela velakin yatmainne kalbi bak. Mesela Araplar ne diyorlar? Leysel haberu bil ayan. Haber almak gözle görmek gibi değildir. He?
Evet.
Yani bir şeyi işitmekle görmek bir değildir. Öyle demiyorlar mı?
Evet.
Benzeri Kur'an'da nedir? Evelem tu'min dedi, iman etmiyor musun? Şey, peygamber istedi ya bir peygamber.
Evet.
Kâle bela velakin yatmainne kalbi. Dedi istiyorum ama ben iman ediyorum ama yatmainne leysel haberu kel ayan.
Evet.
Bir manası değil midir? Hazreti İbrahim'dir değil mi bu?
Evet.
Ve kavlihim fil harekati el berekat. Mesela diyorlar hareketlerde bereket vardır. Harekette bereket vardır. Harekette bereket demiyorlar mı?
Evet.
Türkçe'de de var bu. Fi kavli Teala ve men yuhacir fi sebilillah yecid fil ardi muragamen kesiren ve sa'aten. Allah yolunda e, hicret edenler, gidenler, he, yani hareket edenler he, yecid bulur fil ardi yeryüzünde muragamen kesiren.
Evet.
Çok e, şeyler e, evet e, yani ganimetler ve sa'aten ve bolluk bulur. Mefhum?
Evet.
Ve kavlim kema tedinu tudanu. Kema tedinu tudanu. Zapti budur. Ben geçen abla onlara şeyde okumuştum. E, Nesefi'de tudinu okumuştum. Tudinu değil baktım sonra. Kema tedinu tudanu.
Cezalandırdım değil.
Yani ceza verdiğin gibi cezalandırılırsın. Danehu kullanılır yani. Müteaddi ben dedim belki edaneden kullanmıştır. Ben lügate baktım, lügat tedinu kullanır. Tamam danehu dendir yani. Bu ilk akla gelen kema tudinu tedanu gibi yani. Edane o kesindir ya. Yani diyorsun belki dane lazımı gelir, halbuki dane müteaddi de kullanılır.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Yani kema tucazi tucaza. Kema tucazi tucaza manası budur. Nasıl karşılık verirsen öyle karşılık al, al, alırsın. Anlaşıldı mı?
Evet.
Aslında E, yani ilk yapılan şey değildir, ceza değil. Ceza karşılıktır Arapçada.
Evet.
Yani sevap olur, ikab olur.
Evet.
Karşılıktır. İlki değildir. Buna müşakele diyorlar. İkincisi karşılıktır. O tamam değildir. Ceza manasındadır ama birincisi değil.
Evet. Evet.
O, o birincisi şeyden dolayıdır. Müşakeleden dolayı. Mesela benzeri bazen ikincide müşakele için yapılır. Mesela ceza-u seyyiyetin daha önce okumuştuk, herhalde burada okumuştuk.
Seyyi. Seyyi.
Seyyiyetün mislu. Halbuki ikincisi sen hakkını aldığın zaman bir, sana bir kötülük yapıldığında sen hakkını aldığın zaman seninki seyyiye değildir.
Evet.
Seninki kısastır. Öyle değil mi?
Evet.
Ama seyyiye denmiş diye müşakeleden dolayı.
Ya bir de onun adına seyyiye olmuyor mu yani senin? Yani kendisi için kötülüktür o.
Olur mu? Ya sen o, o, ona aynısını yaptığın zaman yani ya da kadi sen hakkını aldığı zaman o seyyiye değildir. Müşakeledir yani.
Evet.
Müşakeleden dolayı söylüyorum. Fi kavli Teala kema tedûnu fi kavli Teala men ya'mel su'en yüzebi bak. Kema tedûnu tudanu değil mi?
Evet. Evet.
Bak benzeri var Kur'an'da. Arap dilinde ve benzeri Kur'an'da. Mefhum?
Evet.
Ve fi kavlihim hayrul umuri evsatuhâ. Diyorlar ya. Durumların en iyisi nedir?
Ortam.
Ortasıdır. Fi kavli Teala la faridun ve la bikrun. Ve la bikrun. Avanun beyne zalik. Hani İsrailoğullarının inekleri.
Evet.
Yani farid de değildir. Yani yaşlı da değildir. Bikir de değil. Çok genç de değildir. Avanun ve ikisinin arasıdır. Yani ortadır. Anlaşıldı mı?
Evet. Evet.
E, e, şey, hayrul umuri evsatuhâ çıktı zaten. Ve sivaha. Bunlar gibi bunların benzerleri. Burada duralım herhalde.
Evet.
Yeter. Ve ahiru da'van elhamdülillahi rabbil alemin. Yarın bitiririz. İnşallah. Ölmesek, okuyabilsek, okusak, problem çıkmazsa inşallah demek lazım. Anladın mı?
Evet.
Birisi sabah demiş şeye gideyim. Söyle. Ee, değirmene gidecek. Eskiden değirmen, su değirmenleri vardı ya. Eşeklerle falan gidiyorlardı. Ancak akşam dönüyorlardı. Hanım da diyor inşallah de. Diyor ne inşallah diyeyim ya. Zaten değirmen buradadır, ben gidip geleceğim. Ya diyor sen yine inşallah de demiyor. O da inat ediyor. Gidiyor ondan sonra zaten bu, bu, bizim oralarda sürekli zaten jandarma birisiyle karşılaştı yakalarlar. Bunu yakalıyorlar, gidiyor, götürüyorlar. İşte terör, terör, belki teröre yataklı yaptın, bunu yaptın. İyice dövüyorlar. Akşama, akşam yarısına kadar dövüyorlar. Ondan sonra bakıyorlar bir şey yok, bırakıyorlar. Ama perişan oluyor. Eve geliyor, kapıyı çalıyor. Eşi diyor kimsin? Diyor inşallah sen kocan. <laughs>
Ya bunu Nasrettin Hoca ile anlatıyorlar. Ben öyle duymuştum farklı.
He? Yok valla bilmiyorum. Öyle anlatılıyor. Diyor inşallah senin kocan.
Hocam inşallah geldim diye öyle bir şey.
İşte burada biz de inşallah diyelim. Bak dün herhalde inşallah demedim bitiririz dedik ama bitiremedik ha.